Saygıdeğer gönül dostlarım. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Bugün 18 Haziran, Aleykümselam. Bugün 18 Haziran 2023 günlerden bir pazar sabahı. Siz gönül dostlarına Allah'ın selamını göndermek istedim. Bugün pazar, askerimiz, polisimiz %80'i, %90'ı görev başında, %10'u, %20'si şu anda evinde çoluk çocuğuyla beraber. Tüm milletimiz, halkımız pazar olduğu için iş yerleri her taraf kapalı, yine %80'i kapalı. Herkesin evinde huzur, mutluluk getirsin. Bir pazar günü Allah herkese hayırlı evlat nasip eylesin. Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Saygıdeğer gönül dostlarım. Sizleri seviyoruz. Herkes Allah için birbirini sevsin. Menfaatsiz olarak herkes birbirini sevsin. Bizim gidecek başka bir yerimiz yoktur. Bizler bir Türk milleti olarak Türk bayrağı altında yaşıyoruz. Onun için her zaman için Allah ezanımızı susturmasın. Bayrağımız havada, karada, denizde dalgalansın. Devletimizi başımızdan eksik etmesin. Aleykümselam. Vatan, millet, devlet ezan sağ olsun diyorum. Allah'a emanet olun saygıdeğer dostlar.